Ayıcık, sana ne oldu böyle? Karnın çok şişmiş. Ay, nasıl olmuş bu karnın böyle? Sen ne yaptın kendine? Hay Allah. Çok iyi yapmışsın diyetisyene gelmekle. Arkadaşlar, ayıcıkla biz birlikte şu anda bir diyetisyendeyiz. Ayıcığın artık sağlıklı beslenmesinin zamanı gelmiş geçiyor bile. Karnı şişmiş, şişmiş, şişmiş. Galiba çok kötü şeyleri çok çok yemiş. O nedenle bugün onunla diyetisyende buluştuk. Ama hala diyetisyenimiz gelmemiş. Hep beraber çağıralım o zaman. İpek Hanım! İpek Hanım!
Geldim.
Neredesin? Ah!
Geldim.
Ah, buradaymış. Merhaba İpek Hanım. Ayıcığımızın sana ihtiyacı var. Karnı şişmiş, şişmiş, şişmiş. Bak böyle. Ay, top gibi olmuş. Kocaman olmuş. O kadar çok şey yemiş ki karnı şişmiş. Sence ne yapmalıyız artık? Bu böyle olmaz.
Havuç yiyecek, patlıcan yiyecek, bu yiyecek, bu yiyecek, bu yiyecek, bundan yiyecek.
Ne yapacak, ne yapacak? Tekrar söyle, anlamadım. Neler yemesi gerekiyor?
Bundan yiyecek, bundan yiyecek, bundan yiyecek,
Wow, çok hızlısın. İpek hemen bir diyet menü hazırladı.
bundan yiyecek.
Nedir onların adı?
Havuç, patlıcan,
Havuç yiyecek. Duyuyor musun ayıcık? Sen havuç yiyor muydun evde? Bence havuç yememiş. Havuç yeseydi bu kadar karnı şişmezdi. Kötü şeyler yemiş o. Tamam oldu. İpek Hanım, siz bize tekrar anlatın diyetisyen hanım. Ayıcık neler yemeli? Biz daha iyi anlamak istiyoruz.
yumurta yemeli. Havuç yiyecek, patlıcan yiyecek, elma yiyecek, tavuk yiyecek, et yiyecek.
Yumurta, havuç. Evet. Tavuk, et. Of, bunları yemeliymişsin. Sebze, meyve, yumurta. Sen galiba bunların hiçbirini yemedin. Kötü kötü şeyler yedin. Galiba ben ayıcığın neler yediğini biliyorum. Gelirken yanında sepeti de vardı. İsterseniz size de gösterebilirim. O bunlardan çok çok yemiş.
Bundan yedi,
Bence bir an önce bakmalısınız sepette neler var. Ne yemiş İpek Hanım?
bundan yedi,
Aa, ayıcık sen çok çok kola mı içtin? Çok çok çikolata mı yedin?
bundan yedi.
Aa, cips de yemiş. Tabii bu kadar çok şey yersen karnın böyle balon gibi şişer. Sen hep sağlıksız şeyleri, abur cuburları çok çok yemişsin ayıcık. Bu kadar kötü şeyi bir arada yememeliydin.
İpek Hanım neredesiniz? İpek Hanım. Hay Allah, yine kayboldu diyetisyen İpek. Nereye gitti acaba? Bizim için galiba yine bir sürprizi var. İpek Hanım. Neredesiniz? <laughs> Buradaymış. Aa, nedir o elinizdeki kağıt? Anlatır mısınız bize?
Bundan yiyeceğim, yiyecek. Bunu az içecek.
<laughs> Yiyecek mi yemeyecek mi? Az içecek. Bence de çok az. Hatta hiç içmese de olabilir. Ayıcık böyle şeyler yediği için mi karnı şişmiş sizce?
Evet.
<laughs> Evet, ondan değil mi? O halde cipsi de mi az yiyecek? Gösterir misiniz bize?
Cipsi de az yiyecek.
Çok az, hatta hiç yemeyecek değil mi?
Bunu da az yiyecek.
Anladım.
Bunu da az yiyecek. Bunu da az yiyecek.
Evet, onları az, hatta hatta hiç yemesen bence daha iyi olur. Değil mi diyetisyen hanım?
Evet.
Evet diyor, bak duydun değil mi? Hep böyle sağlıksız şeyler yediğin için hasta olmuşsun. O halde bizim için başka bir öneriniz, sürpriziniz var mı diyetisyen hanım? O aşağıda sepette ne saklıyorsunuz? Ayıcığımıza bir sürpriz verir misiniz?
O yemek.
<laughs> Ne önerirsiniz o zaman bu diyet menünün yanında? Kocaman kocaman elma yemeliymişsin ayıcık. Oh oh oh. Çok lezzetli değil mi? Elmayı ben de çok severim. Başka ne yesin? <laughs> Ay, kocaman kocaman mandalina yemeliymişsin. Başka başka? <laughs> Evet. Ay sen ne kadar iyi bir diyetisyensin. Ellerinle besliyorsun. Ha, değil mi? Süt de çok önemli. Süt de içmeliymişsin ayıcık. Sen hiç süt içmiyordun bu arada. Süt senin büyümen için çok önemli.
Tamam.
Tamam, anlaşıldı diyetisyen hanım. Biz bunların artık hepsini yiyeceğiz. O sağlıksız şeylerden uzak duracağız. Karnımızı böyle güzel şeylerle doyuracağız. Sonra da karnımız küçülecek, küçülecek. Sağlıklı bir ayıcık olacağız.
Aa, küçüldü bile.
<laughs> O kadar hızlı etki gösterdi yani. İpek, sen ellerinle besledin ya bu ayıcığı. Hemen iyileşiverdi. Sağlığı bir anda süper oldu. Harikasın İpekciğim. Arkadaşlar, ayıcığımız bu sağlıksız abur cuburları artık fazla tüketmemesi gerektiğini anladı. Şimdi diyetisyenimiz onu sağlıklı şeylerle elleriyle besliyor. Süt, elma veriyor ona. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlemeye devam edin. Yepyeni etkinliklerde, oyunlarda buluşmak üzere. Sevgiyle, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.
Ben yaptım.